Evet bak şeair, eşşair cem'u şaira. Şairanın çoğuludur. Ve hiyel alamet. Alamet demektir. Mehuzun minel iş'ar ellezî huvel i'lam. İ'lam manasında olan iş'ardan alınma bir kelimedir. Dedik ya şuur kelimesiyle de irtibatı. İş'ar bir kimsenin şuuruna bildirmek demektir. Alamet de zaten ilim kelimesinden çıkıyor da bilmek orada i'lam bildirmek demektir. Alamet ne demek? Yani dini bildiriyor. Manası bunlar umum ümmete daimi bir telkin veriyorlar. Dikkat et. Toplum ne kadar önemlidir. Ezan okunuyor ya. Şimdi şu okunan ezanlar bütün topluma dini tebliğ eder. Bir şuur verir. Şu telkinler işte bizi zaten terbiye eden asıl budur. İnsanlar topluma göre yetişmiyorlar mı? Asıl terbiye o değil midir? Mesela bir düşün. Üstad Hazretleri mesela Sahabe Risalesinde neden biz sahabenin derecesine yetişemiyoruz? Onun hikmetlerini anlatırken bir hikmeti ne dedi? O sahabenin yetiştiği toplum ki her şey, bütün konuşmalar, bütün muhavverat, muamelat Allah'ın ahkamını anlamak üzerine, muradını kelamından çıkarmak üzerine dönüyordu. Öyle bir halette yaşıyordu ki çocuklar, değil mi? Daha sinni temyizden itibaren, temyiz yaşından itibaren dinin şuurunu alıyordular. İşte şeyde topluma çocuğu gönderiyorsun toplumun içine. Okulda, dışarıda, sokakta, şurada, burada. Eğer şeair-i İslamiye yoksa ki maalesef çoğu harap edildi. Yerine Avrupa'yı örf, adet ve geleneklerin, kanunlar geldi. Ne oldu? İnsanlar Avrupa kültürüyle yaşıyor. Beyinlere telkinde bulunuluyor ha bununla. O yaşadığı hal içinde. Bu en önemli şeydir. Bir lisanı bir insan bir toplumun içinde yaşamadan dışarıda sadece böyle kitabın üstünden okusa ne kadar öğrenebilir? Çok zor. Yani bilse bile kuralları onun ruhunu hazmedemez. Ama o toplumun içinde çocuk konuşurken, değil mi? Küçücük çocuk nasıl öğreniyor değil mi o lisanı? İşte din de aynı böyledir ha. O toplumun telkini içinden alacak. O toplumu düzenleyen onun için şeair. Yani kısaca şöyle diyebiliriz, bu tabiri de kaydedin. İs, İslam'ın, vahyin örf adetidir o. Vahyin geleneği örf adetidir ha. Toplumun değil, vahyin bize gösterdiği örf adettir. Bu bizim örfümüz, adetimiz ve kanunumuz olmalı. İşte bu en önemlisidir. Dinin içinde en önemli kısımlar bunlar.
Şair yok diyorlar efendim. İsteyen diyor din vicdanlardadır. İsteyen namazını kılabilir diyor. Dini sadece buraya hapsetmek olur mu? Üstad dedi en mühim sünnet seniye içinde şairdir. Şimdi o şair gitmiş. Yerine Avrupa'yı ecnebilerin örfü adeti geleneği girmiş. Ona göre yaşıyoruz. Çocuklarımız onun içinde yetişiyor. Sonra gel dini anla. Şimdi bu kafa yapısıyla ne kadar asr-ı saadetten ne kadar uzağız.